Geldik, Işık'la konuşuyoruz. Materyaller. Arzu Halci ile konuşun. Aynen. Işık'a materyalleri gösterdi. Bu materyallerin tılsımlı yapılarına dair açıklamalarını yaptın. Işık şaşkınlık içerisinde seninle konuştu. Şuna bakar mısın? Böyle şeylerin var olduğuna dair saçmalıklar duymuştum. Ama bu yaratık teknolojisi gerçekten çok güçlü hissediyorum. Işık tılsımları bir süre inceledikten sonra konuşmaya başladı. Açıklamaların doğru galiba. Bu taşlar bulana çok para kazandıracak. Tabii Eminönü'ndeki güç dengelerini de değiştirebilir. Bakışlarındaki boşluktan tedirgin olan Işık ciddiyetle sana doğru baktı. Geçen sefer de böyleydin. Neyin var? Çemberlitaş'tan beri nerede kaldığını, nerede ne yaptığını kimse bilmiyor. Erk'le çok fazla haşır neşir mi oldun? Işığa yan gözle bakarak kırptın. Bu durum hoşuma gitmiyor. Arzu Hacı ile konuşalım hemen. Arzu Hacı ile konuşuyorum. Arzu Hacı'nın yanına yaklaşmadan öylece kala kaldın. Arzu Hacı ile tekrar konuşun. Tiktaklar. Arzu Hacı ile tekrar konuşmamızı istiyor. Tabii şimdi bu görevi bir okuyalım hemen. Arzu Halci sen anlamsız gözlerle bakarak bakarken yanına gelerek seni karşıladı. Hoş geldin aziz dostum. Kaç zamandır iyi görmüyorum seni. Işık yerleştiğini söyledi. Avluda rahatın yerinde değil mi? Kafandaki tiktaklar gene başlamıştı. Çemberlitaş'tan çıktığından beri gittikçe sıklaşan bir periyotta zihnini kemiriyorlardı. Arzu Halci ile sanki başka biri konuşuyordu. Ancak bu sesin sana ait olduğunu da biliyordun. Ses konuşmaya başladı. Kafam yerinde değil artık. Fısıldayışlar duyuyorum Arzu Halci. Sıklıkla kulağıma fısıldıyorlar. Benden büyüğü yok. Fazlası yok. Ötesi yok. Gaffar beni nereye gönderdiğini çok iyi biliyordu. Beni nasıl yoldan çıkaracağını. Artık tek korktuğum şey sahip olduğum sınırsızlık hissi. Bu sınırsızlık beni ısırıyor. Adadaki tazılardan beter yaralar açıyor. Kimseyle edecek iki muhabbetim kalmadı. İnsanlar boş mataralar gibi susuzluğumu gideremiyorlar. Durulmuyor içimdeki enerji. Eski halimden geriye bir şey kalmadı. Önemsemeyi aldı benden. Hiçbir şeyi gerçekten önemsemiyorum. Sürekli gitmem lazım, ilerlemem lazım. Ses aniden sustu. Elini dudaklarına götürdün. Kıpırdayıp kıpırdamadığını kontrol ettin. Arzu Halci konuşmanı bitirmeni bekledikten sonra rahatlatan bir ses tonuyla konuya girdi. Dostum, madem ilerlemek istiyorsun, o takdirde durma. Senin önemsemen gereken tek şey zaten ilerlemek. Bak, Hamit'ten kahve söyledim. Gel senle şu büyük hol davası üzerine konuşalım. Bulanık kafaların dumanları yavaş yavaş dağılırken tekrar konuşmaya başladın. Bu sefer daha kontrollü bir şekilde Arzu Halci'ye ışık ile keşfettiğiniz tılsımlardan bahsettin. Bu tılsımların gelecekte güç delilerini mutlu edeceğini, yetenekli ellerde inanılmaz potansiyele dönüşebileceğini belirttin. Biraz daha araştırma yapmak ve kendine de birkaç parça tılsım toplamak için bölgeye gideceğini söyledin. Arzu Halci ile tekrar konuşalım. Âlâ dostum, ancak güç delilerine dikkat et. Gülümseyerek söylüyor.
Tik takları da bitirdikten sonra yanlış hatırlamıyorsam artık saate gitmemiz gerekiyor. Şey saate demiş, telefona gitmemiz gerekiyor. Eskimiş telefonla konuşuyorum. Kablosuz görevini veriyor. Okuyalım hemen. Mantıksız bir şekilde büyük holün içerisinde sürekli çalan bu telefon seni meraklandırdı. Telefonu açtım ve bir süre sonra tanıdık bir ses konuşmaya başladı. Kısık bir ses normal bir konuşma tonunda kilometrelerce öteden sana sesleniyor. Bu dünya üzerinde bilindik şekillerle, bilindik formüllerle, küçük mutluluklarla, dümeni tüten bir tas çorba ile sıcacık bir yürekle var olamazsın. Kendine kurduğun çember giderek daralacak, barikatların düşecek. Tılsımların gölgesindeki, belki de dünyadaki her yerden ayrıcalıklı fakat zavallı yaşamın senden alınacak. Küçük bir kıvılcımla küle dönecek. Sözlerimi dinle, benden tiksiniyorsun ama geleceğin ya bu canavar ya da yok. Sözlerimi dinle, yaratığa dönüşmen gerekiyor. Tıpkı benim gibi. Dahası yok. Geçmiş geri gelmeyecek. İhtiyarların anlattığı hikayeler, muazzam manzaralar, düşlerdeki hayatlar. Bunların hepsi yalan. Hiçbir yerde onlar, onlardan görmedim ben. Tek gördüğüm riya ve yalan ya da yok oluş. İyiler bizim tarafta değil. Palalar, baltalar kar için kesiyor, kar için kesiyor. Asalar kökünü kurutmak için yakıyor. Şifalar çıkarlar için okunuyor. Bundan ötürü umutların değil, gerçeğin peşinden koş. Huzuru bulamayacaksın ama seni kandıramayacaklar, seni inandıramayacaklar. Bana bak. Kabul etsen de etmesen de akıbetin benim.
Kabul etsen de etmesen de akıbetin benim. Erk her köşe başından fışkırdığında, beynin erk basıncıyla patladığında, iki laf edecek adam kalmadığında. Kıyamet vaktinde senin için benden başka varoluş yok. Ardından telefon kapanıyor. Sonrasında eski telefona bakıyorsun ve kablosunun olmadığını görüyorsun. Telefon ile tekrar konuşun. Arkadaşlar bu bildiğiniz üzere e, Emre Yücel'in Dahası Yok şarkısı. Zaten bu videonun kurgusunda buradan itibaren e, o şarkıyı da dinleyeceksiniz. Öfke ve bıkkınlık ile gözlerin kısılıyor ve kafanı birkaç kere önündeki duvara yavaş ama güçlü bir şekilde vuruyorsun. Duvardaki belli belirsiz ıslaklık ve kırmızılık üzerinden yansıyan huzursuzluk. Burada huzursuzluğum görevini veriyor. Bu karakterimizin içiyle alakalı, yani düşüncesiyle alakalı. Karakter daima huzursuz bir şekilde oyun hayatına devam ediyor. Bu görev yapılamıyor zaten. Evet, şimdi yaralı Meran'a geldik. Konuşuyorum. Acı. Meran ile tekrar konuşuluyor. Tabii Meran'la önce görevi okuyalım yine biz de. Ölüm döşeğinde beyaz Maran, Meran mağaranın dibinde kıyrıldı. Tıslayarak fakat mükemmel bir İstanbul şivesiyle konuşmaya başladı. Dehşet verici. Hakikaten çok kudretlisin. Onlardan üç dört tanesini nihayetine erdirmek. Çok şaşırdım. İnsan gibisin ama bir yandan da farklısın. Ahal. Evet, beynimin beyninin kıvrımlarına işlemiş kabusları görüyorum. Sen, tabii ya. Sen rahibenin sonunu hazırlayan, sıstansı kavuran, çember taşın büyücüsünü yok eden, öfkesinin yok eden öfkesin. Yazık, bahtım, ha, bahtsız halkım hala sizlerle ilgili bir şeylere inanarak yok oluşlarını hızlandırdılar. Ona seneler önce burada yapılan insan kıyımından Meranların da parmağının olduğunu anlattığını söyledin. Yanılıyorsun genç rakibim. Bizim pek bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Belki birkaç rötuş. Birbirinizi yok etmenizi izlemek varken neden değerli kanımızı akıtalım? Meran acıyla doğruldu. Yeter, konuşacak vaktim kalmadı. Kistes'in kültü uyandı artık. Acı ile gülümseyerek gözlerine bakar. Yakın zamana kadar hizmetçisi olduğunu fakat bugüne bu, bugün ne hikmetse, ne hikmetse karşısına çıktığın her neyse her neyse saatler çalışmaya başladı. Saatlere bak. Büyük saatlere. Sen de gitmelisin. Meran'ın acısı ağırlaşmıştı.
Şimdi adam gibi bir rakip ol ve acıma son ver. Ve sanki daha önce bir yerlerde duyduğun bir dizeyi tekrarlamaya başlattın. Önce dişi ve erkek vardı. Birbirini tamamlayan erkek göktü, ateşti, güç, hız, heyecan ve hırs erkeğin içindeydi. Kadın topraktı, suydu. Kadın topraktı, suydu, yaşam, sabır, sevgi ve kıskançlık. Kıskançlık kadının Meran'ın cümlesi yarıda kaldı, acısını dindirdin. Meran ile tekrar konuşun. Konuşuyoruz. Mera'nın üzerini aradığında Juno'nun üzerinde bulduğuna benzeyen bir maden parçası dikkatinizi çekti. Bunun gezgin şehrin anahtarı olduğunu anımsadınız. Araştırmaya devam et. Saatler. Büyük Holü araştırmaya devam et. Mera'nın ölümü üzerine Büyük Holü araştırmaya devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet, inşallah yolda ölmeyiz. Saat kısmına geldik. Juno'nki ile aynı. Zaten Büyük Holü araştırmaya devam edin diyordu. Tıpkı Migrat'takine benzer bir Tangris kapısı keşfettiniz. Bu kapıda anahtarın nasıl kullanılabileceğini, bu kapıda da anahtarın nasıl kullanılabileceğini bulamadınız. Kapının ve kapının girişindeki tepedeki metal objenin kömür kalemiyle bir taslağını çizdiniz. Arzu Ağacı ile konuşun. Bakın burada zaten bu saatteki en önemli şeylerden biri şu tepedeki saat. Yani buraya saat demesinin sebebi şu. Şu dönen yapı. Bu aslında bu Meran kapılarını kullanmayı öğrendiğimiz zaman, tabii böyle bir güncelleme gelir mi kim bilir. Meran kapılarını kullanmayı öğrendiğimiz zaman bu kapının ötesindeki, yani artık bu gerçek Kisles'in bulunduğu Kadim Meran şehrine ulaşmış olacağız. Ve aynı zamanda Migrat'ın oradaki kapıyı da belki kullanma imkanımız olacak. Şimdi bu durumu Arzu Ağacı ile gidip konuşalım. Arzu Ağacı ile konuşalım. Anahtarlar görevini veriyor. Yasemin'le konuşmamızı istiyor. Yasemin'e giderken görevi okuyalım. Tabii anahtarlarımız var şu anda. Juno'nun oradan aldığımız ve şu anda Büyük Hol'den aldığımız. Fakat bu anahtarları nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Şimdi Yasemin'e doğru giderken görevimizi de okuyalım. Arzu Ağacı sandalyesine oturmuş içkisini yudumluyordu. Ah aziz dostum, hoş geldin. Sen de gel otur. Arzu Ağacı'nın sandalyesinin yanında yere oturdun. Botlarının bağcıklarını gevşettin. Ayaklarını uzattın. Arzu Ağacı'nın uzattığı bir bardak mühteviyatı her neyse onu üzerindeki yıpranmış kıyafetlerle oluşturduğun tezata rağmen hafifçe yudumladın. Başını tuğladan duvara dayadın. Arzu Ağacı avlunun tepesindeki mavi gökyüzüne bakarak konuştu. Evet dostum, işte hayat bu değil mi?
Başını muazzam parlaklık, parlaklıktaki mavi gökyüzüne çevirmek, parlak gökyüzüne. Bazen gözlerimi kısmadan bakmaya çalışırım ama beceremem. Bu muhteşem ışık için, bu muhteşem, bu muhteşem ışık için istihkakın vardır. Fazlasını alamazsın. Bu seni mutlu etmeli. Arzuhalciye bulduğun diğer anahtarı ve çizdiğin taslakları gelişigüzel bir şekilde uzattın. Arzuhalci hafif bir şaşkınlık nidası ile bunları aldı ve incelemeye başladı. Ardından konuşmaya başladım. Diğer Tangris kapısını buldum. Büyük holün sonunda. Anahtarın işe yarayıp yaramadığına baktım ama sanırım anahtar bildiğimiz anlamda kilitleri açmıyor. Kapının üstündeki nesnenin şeklini çizdim. Bir nevi saate benziyor. Ölmekte olan bir meran bana saatlerden bahsetti. Saatlerin çalışmaya başladığından. Belki de zamanı gelmemiştir. Ayrıca Beyaz Meran Kisles kültünün uyandığını söyledi. Vaktiyle ben hizmet etmişim. Gözlerini kısarak gökyüzüne baktı. İstihbarat subayının yüzündeki sembolü sen deşifre etmiştin. Aynısından büyük holde işini gördüğüm yaratıklarda da var. Yaratıklarda hafifçe gülümsedim. Yorgunum. Arzuhalci anlayışlı bir ifadeyle sana baktı. Sıkma canını aziz dostum. Git biraz dinlen. Bırak dünyanın derdini. Ne istersen onu yap. Yine Yasemin'e gidiyoruz. Ne istersen onu yap. Hikayesinden zaten. Ee, sanırım bu Kisles kültü ve Meranlarla ilgili son hikaye başlığıydı. Bundan sonrası zaten hikaye zincirimiz Karaköy'e dallanıyor. Ee, yani artık daha fazla Meranlarla ilgili bir görev olduğunu hatırlamıyorum. Son görev bu olması lazım.
Hayır, yok zaten.
Şimdi Yasemin'le konuşuyorum. Yasemin dizlerini, dizlerini kolları ile sarmış yere oturuyordu. İskelenin altında buluşan dalga kümeleri çıkardıkları tok seslerle iskeleyi sarsıyorlardı. Deniz öfkeliydi. Yere oturdun. Sırtını Yasemin'in sırtına dayadın. Derin bir nefes aldın. Burada zaten görevlerin tamamını bitirmiş olduk. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam Karaköy görevlerine geçeceğiz. Şarapçıya bakalım. Evet, kafayı kırmış var. Tamam. Hol kısmı bu şekilde tamamlandı arkadaşlar.